Tekrardan merhabalar. Lá Boca semtindeyiz. Burası Buenos Aires'in ilk limanı. Renkli evleriyle meşhur. Boca semti ve El Caminito Caddesi hemen ileride. Evet, pazar günü, güneşli güzel bir gün. Aa, hava birazcık serin, on yedi on sekiz derece. Ee, kış olmasına karşın oldukça güzel, güneşli bir pazar günü. La Boca'dayız. Burası bir İtalyan Mahallesi, İtalyan semti. Ee, o kadar çok İtalyan vardı ki döneminde. Bir ara hat, e, bağımsızlık talebinde bile bulunmuşlar. Ee, República de la Boca. Boca Cumhuriyeti'ni kurmak üzere. Birazdan El Caminito'ya gideceğim. Hemen şu aşağıda renkli evlerin olduğu yer. Tango'nun doğduğu yer olarak da biliniyor. Tango kompozitörü Juan de Dios Filiberto tarafından e, Caminito adlı bir eser yazılır. Bu da buraya ithafen buranın, Caminito'nun ün kazanmasında oldukça büyük bir rol oynar. Şurada görüyorsunuz Messi'nin Dünya Kupası'nı hemen balkonda, terasta ve aşağıda da tangocularla resim çektiren turistler var. Oldukça kalabalık burası, oldukça kalabalık. Ee, resim çeken insanlar <laughs> görüyorsunuz her tarafta. Müzik yapan, sokak müziği yapan insanlar. Burası Caminito. Köpek gösterisi yapıyor burada bu arkadaşımız da. Ee, e, El Caminito'yu daha meşhur kılan başka bir şey ise e, tarzı. Evlerin üzerindeki boyalar, renkli boyalar. Ee, bölgede Ee, limanda çalışan işçilerin işte gemiyi boyarken artan boya malzemelerini burada evlerinde kullanmaları. Gördüğünüz üzere penceresi ayrı bir renktedir, duvarları ayrı bir renkte. Ee, zaman içerisinde bir trend haline geliyor. Sanatçıların da aa, uğrak yeri olmasıyla bu hem bir hava kazanıyor ve en nihayetinde El Caminito meydana geliyor. Kinkel Martin adında bir e, işçi, bir boyacı ustası e, evini böyle değişik renklerde boyamaya başlıyor. Zaman içerisinde bir trend haline gelip e, bohem bir semt oluyor ve dediğim gibi sanatçıların da uğrak yeri olmasıyla bugünkü turistik halini alıyor. Oldukça da güzel ve renkli. Buenos Aires oldukça keyifli bir şehir. Mimari yapısı olsun, gastronomisi ve iklimiyle oldukça güzel bir şehir, keyifli bir şehir. Ee, Güney Amerika'nın diğer ülkelerine nazaran çok daha güvenli bir yer. Bulunduğumuz bölge Lá Boca semti. Lá Boca biraz o, varoş diyebileceğimiz bir semt aslında. Ee, daha çok e, Palermo ya da Recoleta ile kıyasladığımızda daha bir varoş semt. İtalyan göçmenlerin gelip yerleştiği bir liman e, şehri, bir liman semti. Evet, tangonun doğduğu yerler, tangonun meşhur olduğu yerler. Ee, tango ilk çıkış noktası erkekler arasında yapılan bir dansken daha sonra barda çalışan kadınlar vasıtasıyla yapılıyor. Avrupa'da ün kazanmasıyla daha böyle bir sınıf atlıyor tango. Aşağı sınıflardan yukarı doğru. Arjantin'de de ünlü olması Avrupa'da değer kazanmasına bağlı. Dediğim gibi pazar günü ve yarı yıl tatili, hava da çok güzel. Sokak performans sanatçıları var. Evet. <laughs> <laughs> Burada güzel, keyifli zaman geçirebileceğiniz güzel yerler var. Şurada özellikle Temple Bar oldukça güzel. Hemen arkasında yine Arjantin usulü Steakhouse var. Malum Arjantin'in <laughs> Papa olmazsa olmazı Francisco. Çok fazla turist var. Aynı zamanda Arjantinli insanlar da var. Çünkü duyduğum iki dil var burada. Portekizce ve İspanyolca. Evet, buradaki galeride de hem güzel alışveriş yerleri var, barlar var. Aslında tipik turistik bir semt ama çok renkli. Ve Arjantinlerin handmade olayı çok güzel. El yapımı sanat olay işinde çok iyiler. Özellikle deri işlemede çok iyiler. Dediğim gibi Boca bildiğimiz sıradan normal alt gelirliye hitap eden bir semt. İtalyan göçmenler tarafından. Ee, daha sonra tabii böyle renkli evlerin yapılmasıyla, evlerin işte böyle rengarenk boyalarla boyanmasıyla bir değer kazanıyor, bir ilgi odağı haline geliyor. Zaman içerisinde underground sanatçılarının da yerleşmesiyle ayrıca turistik bir yer oluyor ve son halini böylelikle alıyor. Evet, sanat caddede ayrıldığınızda varacağınız yerlerden biri de burası. Boca El Caminito semtinde basketbol ve futbol sahası.
Burası artık böyle daha çok turistlerden ziyade lokal halkın olduğu yer. Yani pek turist göremezsiniz artık buralarda. Daha çok lokal halka hitap ediyor. Daha da öteye gitmeye gerek yok. Buralar daha hareketli. Evet, normal halkın geldiği, buralı lokal halkın geldiği yerler. La Boca'da. Bunun üç blok ötesi yukarı doğru turistik bir yer. Burada bir sokak yemeği var. Chimichurri ile ızgara. Malum Arjantin eti çok meşhurdur. Tabii Boca, Boca deyince mutlaka Boca Spor Kulübü'nü bilirsiniz. Bu renklerde sarı, mavi Boca semtinde ve Boca takımını temsil eder. Yerli halkın tango dinlemek için geldiği yer El Samovar de Rasputin. Oldukça eski bir restoran. Arjantin usulü et görüyorsunuz. İçeride de keza öyle.
Ah, ahí te lo, ahí te lo mando, ahí te lo averiguo.
Ah, y una, y una Pepsi también.
Ah, dale.
Evet. Arjantin usulü barbekü. Boca'da her şey bulabilirsiniz. Çok turistlere yönelik güzel, sofistike restoranlar da var ama lokal halka hitap eden restoranlar da var. Limana doğru geldik. Burası Buenos Aires'in ilk limanı. İkincisi ise Puerto Madero.
Evet, liman hemen şu tarafta. Evet, asıl Boca taraflarındayız. Buraları hiç gelmenizi tavsiye etmeyeceğim yerler. Yani turistik olarak ilginizi çekecek yerler değil. Daha çok varoşların bulunduğu mevkiler. Şurada zaten e, ateş yakmış, sokakta yaşayan insanlar var. Burası aslında bir varoş semti. Sadece El Caminito bölgesi ilginç, turistik bir yer. Onun da dışına çıkmamakta fayda var. Turistik bir seyahatte. Evet, burası Madalyon'un diğer yüzü. Yani renkli evlerin bulunduğu El Caminito, El Caminito semtinin diğer yüzü. Şurada polis arabası gördüm. Şurada da birkaç ışığı yanan polis arabası var. Şu gördüğümüz olay şurada. Aslında dediğim gibi hiç gidilmemesi gereken bir yer. Ee, evet, daha da La Boca'dayız. Bir varoş semti burası. Ee, Boca'dayız. Şimdi birazdan Boca stadyumuna doğru gideceğim. Hemen şu yolun sonunda Juan de Dios sokağında, El Caminito'da Boca Spor Kulübü her şey bulunur için. Ee, River Plate'e nazaran küçük bir stadyum. Ortalama olarak kırk bin kapasiteli bir stadyum. Şehir içinde, La Boca'da.
Evet, hemen karşımızda Boca Spor Kulübü'nün stadyumu var. Sarı mavi renklerinde. Burada her şey sarı mavi bu arada. Evet. Meşhur Lá Boca stadyumu karşımızda. Görüyorsunuz Messi var. Oldukça yoğun bugün de. Hatta <laughs> biraz çok yoğun tatil olmasından dolayı. Yarı yıl tatili. Bugün maç falan yok. Ona rağmen çok yoğun.